Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hmm, Solar Smash'teydi arkadaşlar. İşte Solar Smash'e yeni güncellemeler gelmiş. Mesela
Yani geri al sözünü, hadi.
böyle ayarlayabiliyorsunuz galaksiyi arkadaşlar.
Geri al.
Böyle mesela. Vay arkadaşlar, galaksi çok kötü oluyor. Sanki her yere gaz var gibi. Vuu, arkadaşlar şu dünya dünyaya da bir bakın. Sakız çiğniyorum bir dakika. Vay be. Bence böyle güzel oluyor. Bunu mu alsak? Neyi alalım? Bunu alalım ya.
Camila.
Güzel. Şimdi hmm, arkadaşlar ilk önce yeni olarak bu gelmiş. Bundan başlayalım. Huu, taramalı. Taramalı geldi. Vuu.
Başka şöyle bir bomba geldi.
Hı hı. Taram. Bazı şeylerinde renkleri değişti. Mesela şu.
Aa, Barry, canım siz gidip kuzuya bakın.
Bakın bu kadar güzel tarıyor.
Ve bisküvi getirin.
Bir de burada üç B falan yazıyor. Burada da böyle arkadaşlar, buna dikkat ettiniz mi falan. Resmi değişmiş bir de. Wow, bunu da bayağı insan öldürebilirsiniz. Yani ikili tarıyor böyle.
Sürekli bacaklarıma sürünen bir
Şimdi bir de bu yeni geldi arkadaşlar. Bunu da buraya atsak.
Nedeni şu, bunu salona yapman mümkün değil.
Bom.
Yani yogadan üç misli daha etkili olması dışında e, o kadar çok
Burada hiç kimse yaşamıyor ya arkadaşlar. O yüzden böyle.
Ben sürekli yapıyorum çünkü çalışıyorum dostum.
Oha.
Evet, e, Camille bundan bahsetmişti. Bir e, hastane iç dekorasyonu sanırım.
Hı.
Bir yetimhane.
Arkadaşlar tam altına attık ve dünyayı yok ettik.
Evet.
Wow, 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 wow.
Sevdiğim bir işim olduğu için şanslıyım.
Uf.
Altyapısı
Bakın dünyaya bundan hmm,
yapabilmek güzel bir şey sonuçta. Senden ne haber? Animatörlüğü bırakıp girişime geçtin mi?
bak.
Hayır, hayır, o işi
Dünyanın dünyaya bir tane atsak ne oluyor? Ay, iki tane atsak ne oluyor arkadaşlar?
Aa, öyle mi? Ne yapıyorsunuz? Daha çok eski stok makineler ya da atölye televizyonları satın alıyoruz. Elden geçirdikten sonra kiralık satıyoruz.
Bakın.
Duruma göre eski makinelere
Bom. Böyle oluyor arkadaşlar ve dünyanın sonu geliyor. Lav küpüne geliyor, dönüşüyor. Böyle. Reklam çıkmıyor diyecektim. Reklam çıkmıyor dedim ama reklam çıktı arkadaşlar. Ha. Reklamı atladık. Şimdi başlıyoruz. Tamam. Bundan bayağı bir fazla gelmiş arkadaşlar. Bir de hediyeler yok olmuş gördüğünüz gibi.
Gidelim
Uyarmak isteyeceğin son insan benim.
Bakın mesela bu.
Saçmalama. Bunu seninle dolaylı yoldan
Bu hediyeden çıkıyordu arkadaşlar. Hediye videosu yapmayı da düşünüyordum ama gitti. Bak.
Yani siz demek dokuz yıldır
Bu eskiden ev, e, arkadaşlar bu eskiden şey oluyordu. Hmm, hediyeden çıkıyordu.
<laughs> Kimse seni acele etmekle suçlayamaz sanırım.
Böyle işte dünyayı ortadan ikiye bölüyor arkadaşlar. Bir de bu çıktı delici.
O zaman alyans takacaksın. Hı hı. Evet. Camila iyi bir kız. Evet.
Şu kalkanı çok merak ettiniz biliyorum. Evet, kalkanı çok merak ettiniz. Bence de merak ettiniz değil mi arkadaşlar? Yorumlara yazın, bildim mi?
Çok daha iyi. Beni Lucy ile tanıştıran Çok heyecanlı olmalısın.
Böyle bir tünel açabiliyorsunuz.
Evet, evet, çok mutluyum.
Nereden çıkacak?
E, tek kötü tarafı şu sıra o işe
Ay ya, çok güzel bir yer oldu ya.
<laughs> Canı çektiğinde ters ilişkiyi rahat buluyor.
Hı. Böyle bir şey bu arkadaşlar. Lan ucu karardı oyun bayağı bir şey, bir de bu var.
Bu da bazen Evet.
Bakın mesela bak. Arkadaşlar bak, bu bize kalkan açıyor. Bom. Mesela buraya uzay gemisi atıyorsun arkadaşlar.
Hala oturarak işediğine inanamıyorum.
Bakın.
Böyle daha rahat.
Öf ya, film çok kötü bir şey dedi. Bakın böyle olabiliyor. Bir de buna dayanamıyor arkadaşlar. O yüzden bin tane kalkan göndermek lazım.
Birkaç kere Benim tipim değildi.
Birkaç dediğin ne?
İki veya üç.
Onu da yaptın.
Hı, öldük. Böyle arkadaşlar. Bu kalkan olayı güzel.
Seni hala pişman
Uzay gemilerine ek olarak bu geldi.
Evet. Onu bisküvi gibi kemirdim. Belli gizli hayvani dürtüleri olan bir adam.
Bakın.
Gerçekten gizli, derinlerde bir yerde.
Lan!
Bulduğun zaman da müthiş.
Arkadaşlar!
Ne oldu?
Dün patlatmadı arkadaşlar.
Oo,
Şunu attık, dünyayı patlatmadı. Oha!
Affedersin.
Nasıl patlatmadı arkadaşlar? Kalkanı azıcık attığından dolayıdır arkadaşlar. Ne biçim patlatmadı?
Beni bununla düşünsene.
Oha! Bu ne? Arkadaşlar patlatmadı. Bu kalkanlar çok güzel arkadaşlar. Bir de bu da böyle bir şey gelmiş. Bunu normal geze
Tamam.
dünyada yapıyorum. Bir de reklamlar azalmış.
Evet. Evet, bir saatliğine.
Bakın.
Anahtarı paspasın altına bırakırsın.
Böyle bir adam geliyor. Yaratık yani.
Güzel, teşekkür ederim.
Sonra da bir vuruyor.
Arabada telefon Yaramaz anne. Kötü yaramaz
Sonra yok oluyor. Türkiye atalım bakalım ne olacak. Hmm, bom. Böyle bir şey oluyor arkadaşlar. Üf. Lan bu kadar kişiden bu kadar. He. Kaç kişi kalmışız arkadaşlar. Doğru. Yani böyle bir şey olabilirdi. Şunun hakkında espri yapmıştım eski videomda.
Aa, bir iyice ağırlaşmış.
Tüm dünya yedim sana yemek yok diye.
Ağırsın. Hep o sandviçler yüzünden.
Bunlar var işte. Bu en güzeli arkadaşlar. Bu efsane güzel. Bakın bakın bakın. Bu hediyeden çıkıyordu aslında ama artık bom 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 bom.
Üf, dünya bir- diye bir şey kalmadı.
Oha! Ne oldu? Heh. Şimdi buraya atalım. Oyun kasıyor. Oh my god. Arkadaşlar bir de şöyle bir güncelleme de gelmiş.
Yapsak iyi olur. Güvercine iteme.
Bakın. Mesela buraya giderken yanıyordu. Nasıl göstereceğim bunu?
Şu, şu.
Bir dakika.
Yapmaksa bana uyar. Seni sadece seyretmeni tercih ederim.
Bakın.
Bugün yıl dönümümüz. Aa,
Bakın yanıyor o meteor, meteorlar. Yanarak dünyaya çarpıyor arkadaşlar. Öyle bir güncelleme gelmiş. Yanarak dünyaya çarpması. Atmosfere giriyor ve çarpıyor. Arkadaşlar ben bunu böyle göstereyim. Reklamada reklamada. Şey yapmak istemiyorum ha.
Evet, evet.
Lan. Kapan. Kapansana reklam ha.
Babama
Arkadaşlar bakın bunu normal dünya üzerinde göstermek istiyorum. Şuraya atalım.
fark ettim. Bir kere bile inanılmaz bir his. Sen asla
Yörüngeye giriyor. Oha. Meteor düşmesin, oyun abartmışlar.
bir enkaz mıydın?
Yangın bu. Öf.
Bunu aşmamı sağladın.
Bunu tek gönderirsek arkadaşlar bir kez atom bombası atmışlardı.
Ve seni hak etmediğimi biliyorum.
Bakalım bir daha atacaklar mı? Atmadılar. Ve şöyle bir şey de yapalım.
Ben
Artık din gülüyorsun dünya.
yemekten sonra yanına çok planlamıştım ama...
Artık gülüyorsun. Şunu diyebilirsiniz şimdi videoda. Bu eski arkadaşlar. Yani göstereyim tekrar.
Bunu vekaleten gibi düşün.
Bunu atarsak ve nükleer bombayla patlatırsak bom diyor.
Sonra senin geleceğini tarihle değiştirirsin.
Bir de bir tane dünya da kayboldu.
Benimle evlenir misin?
Hı.
Yeni dünya da geldi arkadaşlar.
Of. Ne?
Yeni dünya.
Yeni dünya nerede? Hmm, arkadaşlar aynen. Yeni dünya gelmiş, bir de kardan adam dünya yok oldu maalesef.
Ya o çok güzel.
O kışlık şeyler, onlar kışlık,
İyi misin?
onlar kışlık, e, kışlık şeylerdi.
Dünya.
Tabii ki evlenirim.
Kışlık dünyalardı, kışlık güncellemelerdi. O yüzden böyle e, işte o gitti.
Boğalara has bir özellik. Özellikle de cinsel yönden enerjileri çok fazladır.
Bakın. Hı. Sıfır kişi yaşıyor.
Senden on beş yaş genç tabii. Ah, Alan, ben miyim?
Bu Hades, Hades.
Seks terapisi değil.
Bu gerçekte olabilir mi diye düşünmüştüm ama yok.
Biliyorum ama bakalım işe yarayabilecek miyim?
Yani bakalım arkadaşlar şu halkalarına acaba çar ay çarpacak mı?
Sadece istediğim tek şey karar vermekte fazla aceleci olmamam. Evet, çünkü
Öf, fırlatıyor.
bazı şüphelerim var.
Arkadaşlar fırlatıyormuş.
Ama keyifli.
Acaba meteor çarptırsak ne olur?
Evet, e, turuncu ve mor renkler görüyorum.
Of, meteorlar çarpıyor.
Bunlar pozitif şeyler.
Bu korumalı biraz.
Tamam. Seni birkaç gün sonra ararım.
Galaksisine.
Hoşça kal.
Vay. Şey atabiliyorsunuz arkadaşlar. Kara delik atabiliyorsunuz.
O yeni gelmedi.
Oha arkadaşlar ne oldu? Bu ne lan? Yer çarptı. Bu ne? Özür dilerim arkadaşlar. Çok lanlı lunlu konuşuyorum çünkü çok heyecanlı oldu. Bakın ne oldu arkadaşlar. Bu eskiden yoktu.
Ne atınca? Ne atınca?
Kara delik şey attık. Bakalım buna ne olacak?
Ay ben bu çok kötü bir pa parçalıyor
He bakın.
Değil aslında.
valla.
Acaba acaba ne yapacak? Of. Meteor, bu yanındaki meteorların tümünü patlattı arkadaşlar. Şuna bir gidelim.
Seni seviyorum.
Ben de seni. Sana iyi günler.
Hmm.
Hadi.
Kaç meteor delecek acaba? bir, iki, üç, dört. He gir. Bu dünyaya bunu atalım arkadaşlar. Bir dakika. Nerede? Hı.
Merhaba.
Aa, acaba meteoru atsak ne olacak?
Em,
Meteor hakkında deneyler.
adım Anna. Biz tanışmıştık.
Ha, özür dilerim.
Ee, sekiz yıl kadar önceydi. Manchester'a inmiştim. Daha çok bağıran bir grup.
Lan! Özür dilerim. Şey oldu. Arkadaşlar şey yapmadı. Bir de burada Kuzey Kutbu.
E, şey bana
Uuu, şu görüntüye bakın. Heh, şimdi yakla, uzaklaşayım.
Ne istiyorsun?
Meteorlara ne olacak?
biraz içeri girebilir miyim?
Ah be.
Seni sorma, seni söyleyeyim.
Meteorlar da gitti. Bir de arkadaşlar ek olarak şunun güneşine bakın. Gözünü seveyim. Şunun güneşine bakın.
Teşekkür ederim.
Ne biçim güneş bu ya? Bir dakika.
Güzel bir ev.
Teşekkür ederim.
Başka yeni bir şey şimdilik gelmemiş.
Oldukça başarılı olmuşsun.
Fena değil. Nasıl yardımcı olabilirim?
Pekala. Evlendin mi?
Sera hadi gel kartopu oynayalım hadi hadi.
Ya.
Ha yazın sıcakta oynayalım ya da şu an kartopu oynam.
Çocuk yok o zaman.
Neden buradasın?
Hadi ha.
O çocuk yapmak istiyor.
Sıfır kişi yaşıyor. Bu bizim yaptığımız dünya arkadaşlar. Buradan dünya yapalım.
Buraya özel hayatımı konuşmak için geldiğini sanmıyorum.
Ah!
Hayır.
Arkadaşlar bakın suyu çoğaltabiliyoruz. Güneş ne işe yarıyor?
Bu benim oğlum Phoenix.
Hmm, ısıtıyor mu?
Yedi yıl, altı ay, on iki günlük.
O, anne ben tabletim, tabletimin şarjı bitti.
Sekiz yıldan biraz fazla bir süre önce yapıldı.
On olunca açacağım.
Ya arkadaşlar hadi.
Anneciğim kapatalım.
Hadi hadi hadi.
Git istediğin kanalı açabilirsin artık.
On olunca.
Aa ya dünyada böyle bir şey olsaydı.
Tesadüf olabilir.
Bunu tekrar açalım.
Anne neden böyle yaptın?
Arkadaşlar bakın. Güneşle suyu aynı yapacağım.
Sevgiler.
Are not inappropriate. Bir de hepimizin sudan
Anne.
Bak böyle yaptım arkadaşlar. Karalar bu sefer daha fazla.
Göndermiş.
Karalar bu sefer daha fazla.
Babam çok parçaları
Aktif Blue teknolojisiyle
Babam sadece çok parçaları için.
Aa, kırmızı yapabiliyor muyuz?
Aa, onu ben seyirciler yaptı.
lekeleri bile çıkarıyor. Hadi sudan geçirmeye son verin.
Kırmızı yapalım bir dakika.
Hepimizin derdi aynı. Hijyen. Hijyen için çamaşırlarınızı sık sık sıcak suyla yıkayınca sonuç da aynı.
Bir dakika.
Yıpranan kıyafetler
Ne oldu arkadaşlar buna? Bir dakika.
Costa Multi Power'la soğuk suda bile hijyen mümkün.
<laughs> Güzel.
Yeni Vanish Costa
Bu dünya güzelmiş arkadaşlar. Bir dakika.
Ve maksimum hijyen sağlar.
Hmm.
İşte fark ortada.
Şimdi renk ne işe yarıyor?
Renklerin birbirine karışmasını önler.
Onu keşfediyoruz.
Ömrünü uzatır.
Dünyayı boyayabiliyor muyuz?
Yok eder. Her yıkamada deterjanınıza bir kapak Vanish Costa Multi Power ekleyin, kıyafetlerinizin ömrünü uzatın.
Vay, bulutların rengi bu. Bu neyin? Bu neyin?
Uygulamayı indir, alışverişe başla.
Ne biçim ne oldu arkadaşlar, bunu kaydedelim. Çok güzel oldu. Çok güzel. Ah be, bu U F O'ya da. Şimdi.
Gün içinde ben Marinette'im. Normal bir hayatı olan
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Diğerki videolarda görüşmek üzere. Disko yapalım mı?
Daha iyi olmadığına emin misin? İki şekilde.
Hoşça kalın. Diğerki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.
Buraya gelebilir misin lütfen?
Anne on altı dakika.